Selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Bugün burada Tunacan Petrol olarak ikinci şubemizin açılışını yapmak için burada hepimiz bir arada toplanmışız. Bu açılış vesilesiyle bugün bizleri burada yalnız bırakmayan, başta kıymetli abim Burhan Kayatürk abime, Esenyurt Kaymakamımıza, Lüleburgaz Kaymakamımıza, İş insanı Zahir amcama, ben isimlerini zikredecek o kadar kıymetli insanlarsınız ki, gönül isterdi ki hepinizin ismini burada teker teker zikir edip hepinize saygılarımı sunmak. Ama bunu da biliyorum ki e, akşama doğru bu hava biraz serin olsun diye açılış saatini bu saate denk getirdiğimiz için hafta sonudur, düğünler var, açılışlar var, katılacağınız programlar olacağından dolayı ben zamanı kısa keseceğim. Ben aslında biraz duygusalım.